Herkese merhaba. Go programlama dili derslerine hoş geldiniz. Önceki derslerimizde yalnızca bir fonksiyon tanımlamıştık. Main fonksiyonu. Bunun yanında println, printf, make ve append gibi Go'nun bize sunduğu bir takım fonksiyonları da kodumuzda kullanmıştık. Bu derste ise fonksiyonlar konusunun derinlerine ineceğiz. Eğer önceki dersleri izlemediyseniz oynatma listesinin bağlantısına açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Birden fazla fonksiyondan oluşan programlar yazmaya hazır mısınız? Öyleyse fazla vakit kaybetmeden kod yazmaya başlayalım. Fonksiyonlar Go uygulamalarının yapı taşlarıdır. Bunları kodunuzdaki bağımsız bölümler olarak görebilirsiniz. Bir fonksiyon birden fazla veri alabileceği gibi hiç veri almayabilir. Benzer şekilde bir fonksiyon birden fazla veri döndürebileceği gibi hiç veri döndürmeyebilir. Gelin hiçbir veri almayan ve döndürmeyen basit bir fonksiyon oluşturalım. Greeting adında bir fonksiyon tanımlayacağım. Bu fonksiyonun tek işlevi çağrıldığında terminale merhaba yazdırmak olacak. Bir fonksiyonu nasıl çağıracağınızı biliyorsunuz. Çünkü önceki derslerde bunu defalarca yapmıştık. Gelin main içerisinde bu yeni oluşturduğumuz fonksiyonu çağıralım. Dosyayı kaydedelim ve çalıştıralım. Çok şaşırtıcı bir sonuç değil. Fonksiyonlar func ifadesiyle başlar. Bunu fonksiyonun adı takip eder. Ardından parantez içerisinde fonksiyonun aldığı parametreleri yazarız. Şimdilik greeting fonksiyonu herhangi bir parametre almıyor. Bu durumu değiştirmek istiyorum. Fonksiyonumuz name adında bir string alsın ve fonksiyonu çalıştıran kişiyi ismiyle selamlasın. Fonksiyonu çağırırken bu parametreyi de belirtmemiz gerekiyor. Fonksiyonu bir kere daha çağıralım ve bu sefer farklı bir isim belirtelim. Programı çalıştıralım ve nasıl bir sonuç elde edeceğimizi görelim. Fonksiyonun aldığı parametrelerden sonra varsa döndüreceği tipi veya tipleri yazabilirsiniz. Gelin iki integer alan ve aldığı sayıların toplamını veren bir fonksiyon yazalım. Fonksiyondan bir değer döndürmek için return ifadesini kullanacağız. Return ifadesi fonksiyonun durmasına ve bir sonuç döndürmesine yol açar. Dolayısıyla return ifadesinden sonra yazdığımız kodlar çalıştırılmaz. Add fonksiyonunu main içerisinde çağıralım. Fonksiyon ile elde ettiğimiz değeri terminale yazdırmak için bir değişkene atayacağız. Ardından elde ettiğimiz sonucu println fonksiyonunu kullanarak terminale yazdıracağız. Fonksiyon 2 adet integer aldığı için girdilerin tipini ayrı ayrı belirtmek zorunda değiliz. Bu şekilde daha kısa bir kod elde edebiliriz. Go ile değişken sayıda argüman alan fonksiyonlar da yazabiliriz. Add adında bir fonksiyon tanımlayacağım ve bu fonksiyon belirsiz sayıda integer alıp aldığı bu değerlerin toplamını döndürecek.
Toplam değeri taşıyacak total adında bir değişken tanımlayalım ve ona 0 değerini atayalım. Alınan bu değerleri döndürecek bir for döngüsü yazalım. Elde ettiğimiz değeri total değişkenine ekleyelim. Sonunda elde ettiğimiz toplam değeri döndürelim. Parametrenin tipinden önce 3 nokta kullanarak bunun 0 ya da daha fazla değer alabileceğini belirtmiş oluyoruz. Gelin main fonksiyonunun içerisinde xs adında integer'lardan oluşan bir slice tanımlayalım. Ardından bu slice'ı add fonksiyonuna parametre olarak verelim ve elde edeceğimiz sonucu terminale yazdıralım. Dosyayı kaydedelim ve çalıştıralım. Sonuçta verdiğimiz sayıların toplamını elde ettik. Fonksiyona 3 adet integer vermiştik. Ama istersek hiç fonksiyonu değiştirmeden bu integer'ların sayısını arttırabiliriz veya azaltabiliriz. Fonksiyon yine istediğimiz şekilde çalışır. Bir fonksiyonun içinde başka bir fonksiyon oluşturmak da mümkündür. Bu şekilde fonksiyon oluşturduğunuzda ayrıca ana fonksiyonun içinde tanımladığınız değişkenlere de erişebilirsiniz. Hadi bir örnek yapalım. Main fonksiyonunun içerisinde x adında bir değişken oluşturacağım ve buna 0 değerini atayacağım. Ardından increment adında bir fonksiyon tanımlayacağım. Bu fonksiyon x değerini arttıracak ve yeni sonucu döndürecek. Son olarak oluşturduğum bu fonksiyonu iki kere çağıracağım ve elde ettiğim değeri println fonksiyonunu kullanarak terminale yazdıracağım. Increment her çağrıldığında main fonksiyonu içerisinde tanımladığımız x değerine 1 ekleyecek. Dosyayı çalıştırdığımızda önce 1 sayısını, ardından da 2 sayısını terminalde göreceksiniz. Bir fonksiyonun kendisini çağırması da mümkündür. Diyelim ki kendisine verilen sayının faktöriyelini bulan bir fonksiyon yazmak istiyoruz. Bu yöntemi kullanarak bunu başarabiliriz. Yazacağımız fonksiyon x adında bir unsigned integer alacak ve bir unsigned integer değeri döndürecek. X değeri sıfıra ulaştığında daha fazla devam etmek istemiyoruz. Bunu bir if koşuluyla gösterebiliriz. X sıfırdan büyük olduğu müddetçe fonksiyon kendini x eksi 1 değeriyle yeniden çağıracak ve x değeriyle elde edilen bu sonucu çarpacak. 4 sayısının faktöriyelini bulmak istiyorum. Bunu result değişkenine atayacağım. Son olarak elde ettiğimiz bu sonucu terminale yazdıralım. Bakalım yazdığımız kod istediğimiz gibi çalışacak mı? Umduğumuz sonucu elde ettik. Recursion ve Closure fonksiyonel programlama denilen bir yöntemin temelini oluşturur. Elbette aynı sonucu for döngüsünü kullanarak da elde edebilirdik. Ancak fonksiyonel programlama oldukça güçlü ve bilinmesi faydalı bir tekniktir. Yazdığımız bu kodu bir de for döngüsünü kullanarak yeniden yazmaya çalışın. İsterseniz elde ettiğiniz sonucu veya takıldığınız yerleri bu videoya yorum olarak yazabilirsiniz. Go, defer adında özel bir ifadeyi de bünyesinde barındırmaktadır. Defer, bir fonksiyonun çağrılmasını ana fonksiyon tamamlandıktan sonraya erteler.
Ekranda gördüğünüz kodda hello ve goodbye adında iki fonksiyon oluşturdum. Ardından bunları main fonksiyonunun içerisinde çağırdım. Goodbye fonksiyonunun başına defer ifadesini koydum. Bir saniye durun ve düşünün. Sizce programı çalıştırdığımızda terminale önce hangi ifade yazdırılacak? Kodumuzu çalıştıralım ve sonucu görelim. Her ne kadar goodbye fonksiyonunu daha önce çağırmış olsak da hello fonksiyonundan sonra çalıştı. Zira defer ifadesiyle bu kodun çağrılmasını en sona ertelemiş olduk. Defer genellikle kaynakları temizlemeye ihtiyaç duyduğumuz durumlarda kullanılır. Diyelim ki bir dosya açtık. Bu dosyanın işi bittiğinde kapatıldığından emin olmamız gerekir. Elbette dosyayı işimiz bittiğinde manuel olarak kapatabiliriz. Ancak bu yaklaşım daha karmaşık bir sonuca yol açacaktır. Defer ifadesi close fonksiyonunu open fonksiyonunun hemen bitişiğinde çağırmamıza imkan sağlar. Böylece kodu daha sonra okuyan biri için anlamayı da kolaylaştırır. Bu yaklaşımı ilerleyen derslerimizde bolca kullanacağız. Eğer video hoşunuza gittiyse ve bunun gibi daha fazla içerik görmek istiyorsanız beğen butonuna tıklayabilir, öneri ve eleştirilerinizi yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu ilgi duyabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşırsanız bize büyük bir destekte bulunmuş olursunuz. Sonraki dersleri kaçırmamak adına kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar esen kalın.